Merhaba aşklarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canım dinleyicilerim. Yine sizlerle gökyüzünün fısıltılarını konuşmak için buradayız efendim.
Evet canlarım, hoş geldiniz. Bu hafta kozmik enerjiler yine nasıl desem fokur fokur kaynıyor.
Az sorma, sorma.
Özellikle sevgili ikizler ve tabii ki yükselen ikizler burçları için oldukça hareketli bir hafta kapıda. Şöyle bir 20-26 Ekim haftasına bakıyoruz.
Hı hı.
Gelin bakalım yıldızlar size bu hafta neler fısıldıyor. Hep birlikte şöyle bir derinlemesine bakalım. Ne dersiniz?
Ay bakalım canım bakalım. Kemerlerinizi bağlayın diyorum ben çünkü bu hafta hem yoğun bir tempo hem de tatlı sürprizler var gibi görünüyor. Haydi başlayalım o zaman bu keyifli sohbete.
Başlayalım. Şimdi haftaya girer girmez gökyüzüne baktığımızda ne görüyoruz? İletişim gezegeni Merkür'le aksiyon gezegeni Mars.
Oo.
Akrep burcunda sizin o günlük işleriniz, rutinleriniz, efendim sağlığınızı temsil eden 6. evinizde sımsıkı bir kavuşum yapıyorlar.
Altıncı evde kavuşum bu ne demek oluyor şimdi canım? Detaylandır biraz.
Bu demek oluyor ki aşklarım, hafta boyunca özellikle iş hayatınızda, o günlük koşturmacanızda inanılmaz bir enerji ve odaklanma gelebilir. Zihin keskin,
Oo harika. Yani işleri tıkır tıkır halledebilir miyiz?
halledersiniz. Detaylara hakim olabilirsiniz, projelerinizi hızlandırabilirsiniz. Belki de o aylardır ertelediğiniz sağlık rutinleri var ya,
Ah evet.
işte onlara nihayet başlamak için müthiş bir itki. Zihniniz pırıl pırıl, kararlılığınız yüksek.
Çok güzel kulağa geliyor ama bir aması var gibi hissettim.
Var tabii, olmaz mı? Dikkat aşklarım. Bu kavuşum akrepte olduğu için, hani akrep biraz derinden gider, iletişimde biraz sivri dilli veya fazla direkt olmaya meyil yaratabilir.
Eyvah, yani patavatsızlık potansiyeli mi var?
Gibi gibi, yani iş arkadaşlarınızla konuşurken, hizmet aldığınız kişilerle filan kelimelerinizi özenle seçmekte fayda var. Minik bir anlaşmazlık birdenbire puf büyüyebilir.
Aman aman, sakin kalmak lazım o zaman.
Aynen öyle. Sakin ve stratejik olmak önemli. Ama öte yandan belki de o parlak fikirlerinizi böyle güçlü bir şekilde sunmak için de harika bir zaman olabilir. Stratejik kullanırsanız yani.
Anladım canım. Hem fırsat hem dikkat gerektiriyor. Peki, tam iş güç koşturmacası derken hafta ortasında başka bir enerji geliyor sanırım.
Gelmez mi? Salı günü yani 21 Ekim'de Terazi burcunun son derecelerinde tam 28 derecede pırıl pırıl bir yeni ay doğuyor.
Ah, terazi, güzellikler, aşklar. <laughs>
Hem de nerede doğuyor? Sizin aşk, çocuklar, yaratıcılık, hobiler ve hayatın o keyifli yanlarını anlatan 5. evinize denk geliyor.
Ah, hayat sadece iş değil, aşklarım, keyif zamanı. Ay çok şükür. Biraz da eğlenelim değil mi ama?
Kesinlikle.
Bu yeni ay hayatınıza daha fazla neşe katmak, belki biraz flört etmek, yaratıcılığınızı coşturmak için harika bir başlangıç vaat ediyor.
Ne gibi başlangıçlar mesela?
Yeni bir hobiye başlamak mesela. Ya da çocuklarınız varsa onlarla daha kaliteli böyle özel zaman geçirmek. Belki romantik bir adım atmak için niyetlerinizi belirleyebilirsiniz.
Peki o son derecede olması ne ifade ediyor canım? Onu biraz açar mısın?
Ha, o önemli. Son derecede olması genellikle bir şeylerin tamamlandığını, bir ders çıkarıldığını gösterir. Yani sanki son zamanlarda yaşadıklarınızdan belki aşkta, belki yaratıcılıkta bir ders çıkarmışsınız da.
Tecrübe konuşuyor diyorsun.
Aynen. Artık ne istediğinizi daha net bilerek yeni bir adım atacağınızı gösteriyor. Daha bilinçli bir başlangıç yani.
Kulağa çok hoş geliyor ama sanki yine bir aması olacak gibi hissediyorum. Gökyüzü bu kadar kolay vermez, değil mi?
Ah canım benim, ne kadar da haklısın. Maalesef bu yeni ay biraz meydan okumalarla geliyor. Ufak tefek değil ama.
Eyvah! Nedir o meydan okumalar?
Şimdi kariyer evinizdeki, yani 10. evdeki Satürn ve inançlarınızı, ufukunuzu temsil eden, o da 9. evdeki Plüton ile gerilimli açıları var bu yeni ayın. Kare dediğimiz açılar bunlar.
Satürn ve Plüton. Ağır toplar yani. Bu ne demek oluyor peki?
Yani siz bir yandan aman hayatın tadını çıkarayım, yaratıcı olayım, aşka yelken açayım derken, diğer yandan kariyer sorumlulukları, o Satürn'ün dur bakalım işler var diyen sesi ya da Plüton'un getirdiği o derin dönüşüm baskıları, belki inançlarla ilgili sorgulamalar, bunlar böyle bir baskı yaratabilir, sanki iki arada bir derede kalmak gibi.
Anladım. Of of, tam bir denge oyunu o zaman bu hafta. Hem keyif hem sorumluluk. İkisini birden nasıl yürüteceğiz canım?
İşte ikizlerin o kıvraklığı burada devreye girecek. Dengeyi bulmak önemli olacak canım dinleyicim. Belki biraz ondan, biraz bundan planlı olmak lazım.
Anladım canım. Peki, çarşamba günü de önemli bir şey oluyormuş galiba. Neptün geri mi dönüyormuş, neymiş?
Evet, çarşamba yani 22 Ekim'de çok önemli bir gökyüzü olayı daha var. Hayallerin ve aynı zamanda illüzyonların gezegeni Neptün. Hani kısa bir süre Koç'a geçmişti ya.
Evet, hatırlıyorum.
İşte o şimdi geri geri giderek tekrar Balık burcuna dönüyor. Yani sizin kariyer, toplumsal imaj ve hayat amacı alanınıza, 10. evinize.
Aa, yine mi 10. ev? Orası pek bir hareketli bu aralar.
Hem de nasıl? Ve işin ilginci bu Neptün'ün Balık'taki son geri dönüşü olacak. Ta 2026 başına kadar. Yani bu son bir ziyaret gibi.
Vay canına. Bu ne anlama geliyor peki bizim için? Kariyerle ilgili hayaller mi değişiyor?
Şöyle düşünelim aşklarım, Neptün 2011'den beri sizin bu kariyer alanınızdaydı, değil mi? O zamandan beri kariyerinizle, hedeflerinizle ilgili kurduğunuz hayaller belki de biraz sisli puslu olan alanlar vardı.
Evet, bazen ne istediğimi tam bilemediğim oluyordu kariyer konusunda.
İşte şimdi o alanlar tekrar mercek altına alınıyor. Neptün geri giderken o sis perdesi kalkar genelde, illüzyonlar dağılır aşklarım.
Yani.
Yani belki bazı kariyer hayallerinizin pek de gerçekçi olmadığını fark edebilirsiniz. Biraz üzücü olabilir ama nettir. Ya da tam tersi, unuttuğunuz bir ilham, "Aa evet ben bunu istiyordum" dediğiniz bir şey yeniden canlanabilir.
Hem iyi hem kötü yanları var o zaman. Peki Satürn de hala oradaydı değil mi? O ne yapıyor bu durumda?
Heh, işte kilit nokta o. Satürn de hala 10. ilde. Neptün hayalleri getirirken Satürn de diyor ki, dur bakalım ayakların yere bassın. Yani gerçekçi bir değerlendirme zamanı bu.
Anladım. Hayaller ve gerçekler çarpışıyor resmen.
Aynen öyle. Hayat amacınızla ilgili kafanız karışıksa bu dönemde bazı şeyler yavaş yavaş netleşebilir. Ama sakın aceleci olmayın, olur mu? Bu enerji yavaş çalışır. Sadece gözlemlerinizi not alın, düşünün.
Tamam canım, not aldık. Sakin sakin gözlemleyeceğiz. Peki, Perşembeye geldik. Güneş de mi Akrep'e geçiyor? Ortalık iyice ısınıyor galiba.
Sunuyor hem de nasıl? Perşembe günü yani 23 Ekim'de Güneş de Akrep Burcu'na geçerek Merkür ve Mars'a katılıyor. Yani sizin 6. eviniz, o iş, sağlık, rutinler evi iyice aydınlanıyor ve ısınıyor.
Yani önümüzdeki bir ay boyunca odak tamamen iş güç sağlık mı olacak?
Büyük ölçüde evet. Bu alanlarda derinlemesine dönüşümler yapma, verimliliği arttırma, o kötü alışkanlıkları bırakıp yeni sağlık alışkanlıkları edinme gücü bulabilirsiniz kendinizde. Çok güçlü bir enerji bu.
Kulağa iyi geliyor ama. Korkarım yine bir aması var. Hislerim kuvvetlidir benim.
Var var, doğru hissetmişsin. Güneş Akrep'e girer girmez, Cuma günü, yani 24 Ekim'de o 9. evinizdeki Plüton ile sert bir kare açı yapacak.
Of, yine mi kare açı? Bu sefer neyle neyin gerilimi var?
Bu sefer iş günlük hayatınızdaki 6. ev, o yoğunluk ve dönüşüm ihtiyacıyla inançlarınız, eğitiminiz, belki yurt dışı konuları veya hukuki meseleler 9. ev arasında bir gerilim yaratabilir.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın canım?
Mesela iş yerinizdeki bir durum sizin temel hayat felsefenizle, inançlarınızla çatışabilir. Ya da bir sağlık meselesi yüzünden eğitim veya seyahat planlarınız aksayabilir. Veya tam tersi, büyük bir vizyonunuz vardır ama günlük rutinler ona engel oluyormuş gibi hissedersiniz.
Anladım. Peki o gizli güç savaşları, kontrol dinamikleri dediğin o nereden çıkıyor?
İşte o da Plüton'un gölge yanları. Bu kare açı, iş ortamında veya hatta sağlıkla ilgili konularda gizli rekabetleri, kontrol etme veya edilme hissini, bazı derin korkuları yüzeye çıkarabilir.
Kim daha güçlü, kim kontrol ediyor gibi durumlar olabilir.
Eyvah demeyelim o zaman hemen.
Demeyelim, demeyelim. Bu açılar bizi büyütmek için var aşklarım. Sadece tepkisel olmak yerine neden böyle hissediyorum, altında ne yatıyor diye bir durup düşünmek, durumu gözlemleyip stratejik davranmak çok önemli.
Belki de bırakmamız gereken bir şeyler olduğunu gösteriyordur.
Kesinlikle. Hangi alışkanlığın, hangi durumun artık size hizmet etmediğini fark edip onu bırakma gücü de verebilir bu açı. Dönüşüm potansiyeli yüksek yani.
Neyse ki hafta sonu biraz daha rahat galiba. Öyle bir şeyler okumuştum sanki notlarda.
Oh evet. Neyse ki hafta sonu gökyüzü bize bir nefes aldırıyor. Hem de ne aldırmak. O kadar gerilimden sonra ilaç gibi gelecek.
Hadi canım, ne var hafta sonu?
Bakın şimdi, Merkür, hani o sizin iş sağlık evinizde ya, 6. evde, bolluk bereket gezegeni Jüpiter, o da sizin para ve değerler evinizde, 2. evde ve yapıların efendisi Satürn, o da kariyer evinizde, 10. evde.
Evet.
İşte bu üçü arasında harika bir uyum yakalanıyor. Üçgen açı dediğimiz muhteşem bir akış var.
Üçgen açı en sevdiğim. Bu ne demek oluyor canlarım? Müjdeli haberler mi var?
Müjde gibi valla. Haftanın o yoğun enerjisini, belki de yaşadığınız gerilimleri anlamlandırmak, pratik, akılcı çözümler bulmak için harika bir fırsat bu.
Nasıl yani, para mı geliyor, terfi mi alıyoruz, nedir?
Şöyle diyelim, işinizde 6. evle ilgili net fikirler üretebilirsiniz. Para durumunuzu 2. ev Jüpiter'in o bolluk vaadini hatırlayın, iyileştirecek somut adımlar atabilirsiniz. Fırsatlar çıkabilir.
Oo.
Ve kariyer hedeflerinizi 10. ev sağlamlaştıracak, daha gerçekçi, ayakları yere basan planlar yapabilirsiniz. Zihniniz berraklaşır, iletişiminiz akıcılaşır.
Harika. Yani hafta sonu tam planlama, konuşma, anlaşma yapma zamanı mı?
Aynen öyle. İş, para ve kariyer üçgeninde çok yapıcı, çok verimli enerjiler akıyor olacak. Mutlaka değerlendirin derim.
Peki canım, şimdi hep ikizler dedik ama şu yükselen ikizler meselesi var bir de, onu da bir vurgulayalım değil mi? Çok önemli diyorlar.
Ah evet, çok iyi hatırlattın. Unutmayın aşklarım, yükselen burcunuz da en az güneş burcunuz kadar, hatta günlük hayatta dışarıdan nasıl göründüğümüz, olaylara ilk tepkilerimiz açısından bazen daha bile fazla etkili. Bu çok önemli.
Yani yükselen ikizler olanlar da bu anlattıklarımıza pür dikkat kulak kesilsin diyorsun, öyle mi canım?
Kesinlikle. Bu yorumlar onlar için de birebir geçerli, hatta belki bazı etkileri daha bile yoğun hissedebilirler. O yüzden yükselen ikizler olanlar da bu anlattıklarımızı kendileri için dinlesinler mutlaka.
Tamamdır canım, mesaj alınmıştır. Peki şöyle bir toparlayacak olursak bu dopdolu haftayı, sevgili ikizler ve yükselen ikizler için ana başlıklar neydi? Özetleyelim mi biraz?
Özetleyelim tabii. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta sizin için bir yandan iş ve sağlık konularında 6. ev, İnanılmaz bir odaklanma, enerji ama aynı zamanda iletişimde dikkat ve dönüşüm ihtiyacı var.
Hı hı.
Diğer yandan yeni ayla birlikte aşk, yaratıcılık ve keyif çağrısı 5. ev ama bunu yaparken kariyer sorumlulukları 10. evle bir denge kurmanız gerekecek.
Evet.
Kariyerde 10. ev ise Neptün'ün geri dönüşüyle bazı hayalleri gerçeklerle yüzleştirme ve Satürn ile sağlamlaştırma zamanı devam ediyor. Finansal alanda ikinci ev ise hafta sonu özellikle fırsatları değerlendirme potansiyeli yüksek. Bayağı katmanlı bir hafta yani.
Vallahi ne hafta ama. Peki tavsiyemiz ne olur canım dinleyicilerimize bu yoğunlukta?
Tavsiyemiz ne mi? Birincisi, bu yoğun tempoda kendinize keyif alacak, nefes alacak anlar yaratmayı sakın unutmayın aşklarım. O beşinci ev yeni ayını boşuna vermedi gökyüzü.
Çok doğru. <laughs>
İkincisi, kariyer hayallerinizi dürüstçe şöyle bir masaya yatırın bakalım, ne gerçekçi ne değil. Üçüncüsü, iletişimde net olun ama nazik olun, o akrep enerjisini yapıcı kullanın.
Hmm.
Ve son olarak hafta sonundaki o güzel, akıcı enerjiyi mutlaka ama mutlaka planlama yapmak, belki çözümler üretmek için kullanın, çok verimli olabilir.
Harika tavsiyeler canım. Ağzına sağlık.
Unutmayın canlarım, siz ikizlerin o kıvrak zekası ve müthiş uyum yeteneğiyle her fırtınayı bir öğrenme macerasına dönüştürebilirsiniz. Bu hafta rüzgar belki biraz sert esecek gibi görünüyor ama bilin ki sizi daha sağlam, daha net bir limana taşıyor. Buna inanın.
Ah yine ne güzel sohbet ettik aşklarım. Nasıl da aktı gitti zaman. Umarız bu haftalık gökyüzü fısıltıları yolunuza ışık tutar, size rehberlik eder efendim.
Evet, umarız. Aklınıza takılanları, hissettiklerinizi, "Aa evet bende de böyle oldu" dediklerinizi aşağıya yorum olarak yazmaktan çekinmeyin sakın. Hepsini okuyoruz biliyorsunuz.
Ay evet, o yorumlar bize enerji veriyor. Ve tabii ki haftaya yine burada bu keyifli sohbette buluşabilmemiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın canım dinleyicilerim.
Ve bu sohbeti sevdiyseniz, şöyle kalbinizden kopan bir beğeni de bırakırsanız ne mutlu bize. Şimdiden teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Enerjik bir tonda. Şimdi efendim, enerjimizi topluyoruz ve sıradaki burcumuz için hemen geliyoruz. Sakın ayrılmayın bir yere.